Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'da yine yeni bir deneme ile tekrar beraberiz. Yeni çıkan kitapları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu videomuzda yine yeni bir LGS denemesini inceleyeceğiz. Yanıt Yayınları bu hafta LGS için birisi sözel mantık muhakeme ve görsel okuma soru bankası, diğeri de bu üçlü genel denemeyi çıkardı. Videonun altında link var. Linke tıklayarak bu denemeyi almak isteyen öğrenci ve velilerimiz linke tıklayıp denemeye ulaşabilirler. Aynı zamanda %10 hediye çeki indirim kodu da videonun altındaki açıklamada olacak. Onu da kullanarak ekstra %10 indirimle alabileceksiniz. Ve gelelim denememize. Arkadaşlar, bu deneme üçlü genel deneme olup video çözümlü ve video çözümleri için denemenin arkasında bir kare kod var. Bunu okutarak video çözümlerine erişebilirsiniz. Ve arkadaşlar, deneme sözel ve sayısal şeklinde 3 sözel, 3 sayısal, 6 fasikülden oluşuyor ve her bir fasikülü de ayrı ayrı kopararak çözebilirsiniz. Sorular LGS sınav soruları ayarında. Şöyle sözel birinci deneme, birinci denemeden sonra sayısal birinci deneme bu şekilde devam ediyor. 3 sözel kitapçık, 3 tane de sayısal kitapçık, toplam 6 fasikülden oluşuyor demiştik. Ve sorulara baktığımızda sorular LGS sınav soruları ayarında ve MEB örnek soruları da tabi dikkate alınarak hazırlanılmış. Zorluk seviyesi olarak da orta düzey zorlukta, sizlere aşırı zorlamayacak, keyifle çözebileceğiniz bir deneme, üçlü genel deneme. Sözelden sonra sayısal birinci deneme fasikülü, yine sayısal denemede de sorular LGS sorularına uyumlu, bol görselli bir deneme, iri iri görseller yine bu denemede de göreceksiniz. Baskı ve dizgisi de oldukça güzel, renkli ve soruların altında boşluklar yine var. Buraları değerlendirebilirsiniz. Buralara çözebilirsiniz. Aşırı zor olmayan ve başarınıza katkı sağlayacak bir deneme diyebiliriz. Grafik sorularına oldukça fazla yer verilmiş ve sözel ikinci denemeye geçtik. Türkçe soruları.
Burada zorunlu dersler, haftalık ders çizelgesi, ilkokul ve ortaokul. Bu çizelgeden aşağıdaki verilerin hangisi çıkarılamaz şeklinde bir tablo sorusu Türkçe'de. Bu görsele en doğru yansıtan metin aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir görsel yorumlama sorusu. Bu şekilde devam ediyor. İkinci deneme sayısala da bir göz atalım. Gayet güzel, keyifli bir deneme olmuş arkadaşlar. İkinci dönem artık deneme dönemi olduğu için bol bol farklı farklı yayınların denemesini çözmek gerekiyor. Bu denemeyi de değerlendirebilirsiniz. Videonun altında link var. Linke tıklayarak lgskitap.com'da bu denemeye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda %10 hediye çeki indirim kodu da olacak. Arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.